Merhaba arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Klozetin kenarlarında böyle kireçler oluyor. Ne yapsam bunu çıkartamadım. O yüzden BİM'den pas ve kireç sökücü aldım. Bakalım birlikte deneyeceğiz. Çıkaracak mı? Sonucu sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kireç ve pas sökücü almıştım. Göstermiştim videonun başında. Kenarlarda kireç vardı. Bakın şimdi tekrar gösteriyorum. Gerçekten faydası oldu. Tabii ki tuvalet fırçası var ya, kireç sökücüyü döktükten sonra arkadaşlar beklettim bir yarım saat falan. Daha sonra tuvalet fırçasıyla sürttüm birazcık. O işlemi yapmazsam kendiliğinden çıkmadı. Ama belli ki yumuşatmış ve kireçten eser kalmadı. Tertemiz oldu arkadaşlar böylelikle. Sizler de deneyebilirsiniz.